Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün benim arkadaşımın nişanı var ve daha önce de söylemiştim. Birlikte hazırlanacağız, birlikte nişana gideceğiz. Umarım güzel bir video olur. Şimdi saat birazcık erken. Yani saat şu an dört dört buçuk arası falan. Nişanımız saat yedide. Ama ben birazcık erkenden hazırlanacağım. Çünkü bir kombin videosu çekmeyi planlıyorum eğer başarabilirsem. O yüzden erken hazırlanıp işi aceleye getirmeden halledeceğim. Çünkü böyle nişanlarda, düğünlerde, kınalarda hep son dakika hazırlanırım. O yüzden adam akıllı hiçbir şey çekemiyorum. O yüzden erkenden oturacağım işimin başına. Bir kombin videosu da çekip e, Reels yapıp onu da inşallah Instagram'a atacağım. Umarım sizin de hoşunuza gider. Makyaj kısmını belki birazcık sessiz bir şekilde hızlı hızlı geçeriz. Çünkü o kısmı çok uzatmak istemiyorum. Böyle ufak ufak ne yaptığımı size gösteririm. Şimdi oturalım, makyajımızı güzelce yapalım. Heyecanlıyım çünkü benim ilkokul arkadaşım evleniyor. Yani nişanlanıyor. Ben onunla ikinci sınıfta tanıştım. Yani ikinci sınıfta başladık ve birlikte mezun olduk ilkokuldan. Daha sonrasında da hiçbir zaman kopmadık. Ben şehir değiştim ama her İstanbul'a geldiğimde E, görüştük ettik. Zaten şu an İstanbul'dayım. Yani o benim çocukluk arkadaşım. İkinci sınıf arkadaşı ne demek ya? Gerçekten çok duygusalım şu an. Bir de benim düğünümde sesim daha şey, <laughs> şey yapıyor. <laughs> Bir de benim düğünümde gelin çiçeğimi e, o arkadaşım kapmıştı ve ondan sonra şu an resmen nişanlanıyor. Tabii bu birazcık şey şans işi ama öyle yani çocukluğum, çocukluk arkadaşıyız yani biz. Bilmiyorum. Arkadaşlar selam. O kadar erken hazırlanmama rağmen yine zoraki yetişiyoruz sayılır. O yüzden evde falan böyle video açamadım. Bir kombi videosu çektim. Çekebildim yani sadece. Çok da güneş var. Şimdi gidiyoruz. Gittiğim zaman inşallah bir ayna bulursam kendimi size boydan göstereceğim. Arkadaşlar salonu hatırlayan. <laughs> Benim kına salonum. Şöyle göstereyim. Kızım değişmeyi unuttum. Bu da Kübiş. O da ilkokul arkadaşımız. Şöyle göstereyim kendimi hızlı bir şekilde. Evden öyle bir çıktım ki. Bu arada salonu hatırlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ay kına salonum aç. <laughs> Aç abla.
Bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün kemeli? Neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın Turan. Bakıyorum ya bu saatlerde.
İşte bu saatlerde yemeğe alışınca geçmiş olsun.
Ayaklar <laughs> pert. Böyle güzel bir gündü yani. Kombinimi de size şöyle tekrar göstereyim. Hatta şuradan da bir fotoğraf çekeyim. Ben siz kapıyı açamıyor musun? Kocamı nişana götürmüştüm. Anahtar sana verdim. Nişandan sonra çalışkan olduğu için hakiki üstünü değiştirmiş. Nişan kıyafetlerini de böyle taşıyor ama. Hadi gir bakalım. Evet şimdi ah, evdeyiz. Çok yorgunum. Bugün bir de Reels çekiyordum ya. Yani şu yansımadan buradaki çamaşırlar gözükmüş. O yüzden böyle hep kırpmak zorunda kaldım. O yüzden de birazcık moralim bozuldu. Neyse olsun. Bir kusurumuz vardır. Bu üzerimdekinin linkini size bırakmak istiyorum. Bırakırım ama şu an yok. Stoklarda tükenmiş. Eşarbı da bırakırım aynı şekilde ama yine de siz favorilere alın. Ben boyunu kestiririm. Zaten ha zaten bir öncekinde bırakmış mıydım? Hatırlayamıyorum. Neyse. Ben boyunu kestirdim biliyorsunuz. Yani öyle. Sizi seviyorum. Artık yarın tekrardan açarım diye düşünüyorum. Kocaman da öpüyorum. Hoşçakalın. <laughs> Bu ne ya?
Kerem etrafa bakınıyor.
Bir de gölgenin altında uyu amca.
Şu anda otursana yere.
Bu sandalye şeyi. Arkadaşlar selam. Biz yine sahile geldik. Bu sefer bir tık daha kalabalığız.
Bak teyzeye bak Kerem.
Şöyle. Çok güzel bir yere yerleştik.
Babalar babalar gününüz kutlu olsun.
<laughs> Ben de video çekiyorum. <laughs> Çekmeye çalışıyorum. Kerem koş. Koş. Koş gel.
Senin, senin damat güneşleniyor. <laughs>
Al oğluşum. Eriğini ye.
<laughs> Dişini takıyor. Ay aşkım. Bak. <laughs> Ne yaptı? Arkadaşlar şuna bakın, ısırdı. <laughs> Al. Tak dişini. Takamadı henüz.
He. Ben şu an Kadirlerle sahildeyim de dükkanda olurum yani.
Tek yiyen yok.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an eve gelmiş bulunuyoruz. Saat bir buçuk. Aa, bugünkü kombinimi göstereyim size. Şöyle etekli bir kombin yaptım bugün.
Evin anahtarını ver.
<laughs> Al. Ay. Evet. Bugün böyle etekli bir kombin yaptım. Bence çok şirin oldu. Bunların linkini de bırakırım size. Hmm, arkadaşlar herkese yeni bir günden selam. Şimdi size en son ben nişanda mı bıraktım? Yok. Ondan sonra sahile gittik. Bu videoyu bir türlü kapatamadım çünkü yeterli gelmedi kapatmak için. Bilmiyorum. Bu arada da evler çok sıcak, hava basık. Ee, böyle pek nasıl söyleyeyim, cesaret edip de evin içinde video çekmeye çekemedim yani. Ee, bir de bu ara bilmiyorum, böyle bir tempom düşükmüş gibi hissediyorum. Neyse, bugün misafirim var. Yine uzun zamandır böyle misafir ağırladık mı sizinle ya? Bilmiyorum. Kuzenlerim gelecek yine her zaman olduğu gibi. Ee, <laughs> eteğimi de gösteriyorum. Onlara börek yapacağım. Bir de bir yoğurtlu salata yapacağım. Ee, onlar gelirken tatlı alacak. Öyle anlaştık. <laughs> Öyle yani, dedim bugüne de sizi dahil edeyim. Galiba bir önceki videoda da şey ya, misafir ağırladım. Hatırlamıyorum. Hava yine güzel bir sıcak. Ee, ben evi falan temizledim. Robot süpürdü, ben sildim. İşte balkondu, banyoydu, onları temizledim. Ee, işte şimdi anca mutfağa girebildim. <sighs> Mutfak çok sıcak. Salon tarafının serinliği iyi ama mutfak çok sıcak yani. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Ee, şimdi ilk olarak patatesli börek yapacağım için e, börekleri haşlayacağız. Öyle yani, size de böyle minik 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 gösteririm.
Evet, patateslerimizi ben böyle doğrayıp şey yapıyorum. Haşlıyorum daha çabuk haşlansın diye. Tuzunu da ekliyorum. Evet arkadaşlar, patatesler haşlandı. Şimdi böreğin harcı için böyle tencereye biraz sıvı yağ alıyorum. Şimdi bende minik soğanlar vardı. Bir tanesini doğradım. Bir tanesini daha doğrayacağım. Evet, şimdi geri kalanını da ekledim. Altını azıcık kısacağım. Şimdi patatesleri süzdürüp ezip buna ekleyeceğim. Evet. Şimdi patatesleri ekleyeceğim. Ay görmüyorsunuz. Zaten ben de zor ekliyorum. Oldu. Şimdi buna son şeylerini ekleyelim. Biraz toz biber. Biraz nane. Pul biber ekleyeceğim. Şey, karabiber. Bir de tuz. Haşlanma suyuna da eklemiştim zaten. Böyle güzelce karıştıralım. Bir sosu için böyle bir şeye bir su bardağı sıvı yağ alıyoruz. Ve un. Bir, iki, üç. Bir yemek kaşığı sirke. Şimdi bunu çırpacağız güzelce. Öncelikle şurayı bir güzel sileyim.
Evet, ihtiyacım olabilecek her şeyi yanıma aldım. Şimdi oturuyorum. Size bir iki tane göstereceğim. Daha sonrasında çok uzatmayacağım. Çünkü bu böreği daha önce zaten sizle yapmıştık. Saat de bu arada altı. Evet. Gayet standart bir. Efendim. Burada işte yufkan, yufkanızın tazeliği önemli. Böyle bunu diye sarıyorum. Aslında var ya, yufkayı iki kat da yapabilirim. Çok ince oluyor çünkü böyle. Ben bunları sarayım dostlarım. Görüşürüz. Arkadaşlar sıra geldi Halil İbrahim soframıza koymaya. Şunları alayım. Daha altı kişi olacağız. Bir. Birine salataya koyalım. Şunlara çekirdek falan koyayım. Sofraya uyumlu olur. Bunları kurabiye koyacağım. Arkadaşlar günaydın. Şimdi ben birazdan yeni bir videoya başlayacağım. Ona başlamadan da bu videoyu kapatmak istiyorum. Yani bir sonraki videonun başlangıcı, kombinimiz, başlangıç yerimiz burası olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki video güzel bir temizlik geliyor. Yani aslında şöyle, şehir dışına çıkacağız inşallah biz. Şehir dışına çıkmadan önceki evimi temizliyorum. İşte evimi şehir dışına çıkmadan önce nasıl hazırlıyorum gibi bir video geliyor. Şu an hatta onu çekiyorum. Sizlere kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma destek olmayı, videolarımı beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.